Herkese günaydın arkadaşlarım. Şöyle kahvaltı hazırlıyorum. Otur aşkım, buradayım. Otur. Annem biraz taze ekmek yapacak. Tereyağla böyle yağlayacağız mis gibi. Ondan sonra oturup birlikte yeriz. Ee, yapsın. Ben de salatalık, domates, annemin bahçe mahsulleri burada. Birkaç tane salatalık kırılmış dedi ama bunları ben şimdi keserim, ortada yeri. Şu minnağa bak. Küçük.
Şey dalını kırmışlar kızım, dalını.
Dalını mı kırmışlar? Neyse zaten bitti artık değil mi? Mevsimi geçti yani.
Olur mu işte? Daha var olur.
Ha.
Daha havalar soğuk değil. Bir şey olmaz.
Sen niye ye aşkım onu? Ha?
Aa, sen bunun hikayesini bilmiyorsun çocuk. Sen gittin gideli ağlıyor.
Ha.
Mami, mami nerede? Mami nerede?
Buldun aşkım, aferin. Ha.
Ee?
Ben geldiğimde hiç öyle ağlamış gibi değildi.
Ee can, babana sor.
Ha. Sen ağladın Devran.
Huh?
Sen ağladın.
I like them.
Sen ağladın.
Yeah.
Niye?
Cause you isn't coming.
E ama ben gittim, mama aldım. Bak sana oyuncak aldım.
Çocuk dinlemiyor. Mami.
Oh, Mama, please.
I want my mommy.
Hmm.
I want my mommy. Where is my mommy? Hamur dolaptaydı, kendi bırakmadı biraz.
Çok fazla bir şey anne aslında, bir tek beyaz peynir bir de çökelek.
No no he he. Bunun yanında fazla bir şey gitmiyor.
Ama senin çökeleğin nerede? Ha, kız burada beyaz peynir varmış ya.
Bak
Ama zaten ha, zaten çok az var.
yok ki içinde, bak hele bir bitti herhalde.
İyi de aldırmış ya. Mavi ya, ben hiç mavi olduğunu şey yapmadım.
Bir şey değil, süt diyarı güzel işte.
Neyse şunu içine bunu çıkartayım da bu bitti zaten. Ee, bir de çökelek lazım.
Çökelek o buzluğun içinde ama.
Ha.
Fazla kimse yemiyor ya, küçük poşetlere koydum. Buzluğa koydum difrize. Hemen yanda, yanda. Çıkar çabuk yumuşar.
Şu mu? Sıcak suya şey yapayım mı? Sıcak suyun içine.
Ee, torbayla indir. Su girmesin içine ha.
Şöyle. Yok, ne girecek?
Daha küçüğü yok mu? Onda çok var sanki.
Yemez misin? Ha sen de yemiyorsun artık.
Ben yemiyorum. Bir ara ara verdim işte bir ara.
Ha, o zaman hiç bunu çıkartmayayım anne, biz beyaz peynir yeriz.
E, tamam sen bilirsin. Ya da çıkarın yiyin Ezgi.
Can you get this piece off?
Yer, yersiniz buradasınız.
E ama şey, teyzemin köyde yaptığı mı bu? Da halanın.
Halanın, Medine halanın.
Ha.
Bu Medine halanın. Bir parça. Aha.
Daha ısınmamış tepsi. Tepsi iyice ısınsın ki güzel.
Hmm. Ondan sonra da hepsini ekmekler olduktan sonra da tereyağlayıp tekrar kızartıyoruz.
Güzelce yağlayacağım mis gibi.
Yes aşkım.
Yiyeceğiz ballı.
Hı. Köy peyniri. O yoğurt.
Köy peyniri.
Ben şöyle tereyağlamaya başladım. Arkadaşlar. Çocuklara az önce yumurta yaptım. Onlar geldi, kahvaltısını yaptı. Onlar böyle sade ekmeği sade de seviyor. Dedim onların karnını doyuralım ki biz sıcak sıcak tereyağlı yiyelim. Yerlerse sonra yine yerler. Ee, merak edenler olursa Serhat haberi alır almaz e, amcasının vefat haberini. Cuma günü öğlen çıktı. Ee, bugün de cenaze var. Yetiştiler onlar. Almanya'ya gitti. Kuzeni Mahir'i aldı. Birlikte e, sürerek gittiler. Şimdi Kemal da geldi. Bilmiyorum, döne evdeymiş.
Hemen sıcak sıcak yavaş.
Kemal sabah çalışıyor ya. Öğlen bir uğruyor buraya. Anne sen şimdi bunu yiyecek mi?
Yiyeceğim tabii.
Yiyeceğim bir tane herhalde.
Çoktandır yemedim.
Okey.
Ekmek yemiyorum doğru. İşte dün lahmacun yedik.
Hmm.
Yeriz, bir şey olmaz.
Bugün dedik yemek planına ne yapak dedik. Ondan sonra ilk dedik pizza yapak. O da biz değil. Babam dedi dün gece canım pizza çekti. Dedik neyse hamur var dedik yaparız. Bu sefer de karar değişti. Babam dedi pizza ben yemeyeceğim. Balık istiyorum. Baran'a söyleyeceğim dışarıdan getirsin. Dışarıdakini seviyor. Ondan sonra Baran'a dedim Baran pizza mı yapak, çocuklar yiyor çünkü sonuçta. Bu sefer Baran da dedi yok dedi ben tüm tavuk istiyorum. Böyle es şey haşlanıp bulgur üstü tavuk.
Yani bizim evde üç dört tane bir şey oluyor.
E, mecbur.
Her biri bir şey istiyor. Temiz yaptığım balığı şey yapmıyor, illa dışarıda istiyor.
Ama o dışarıdakinin de gerçekten lezzeti farklı.
Kod fish.
Evde ben de yaptım ya codfish.
Kod, kod, kod fish istiyor işte, kod.
He. Ben de yapmıştım ya o.
Ezgi yeter, fazla yağlama hepsini.
He.
Ba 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 kalçı.
He ben niye dalga...
Kim yiyecek bunu?
Bak iki tane ben yerim.
No no no, çok bırak.
İki tane Kemal yer. iki tane sen yersin, al bitti.
Çünkü o taze güzeldir. O kalırsa güzel olmaz, yağ çekiyor.
De tamam.
Aa, yeter.
E ben de algınlama geldi.
Ha durmuş hepsini yağlıyor. Ben zaten çok yaptım.
İyi. Tamam o zaman şunları bırakalım.
Yağlama hepsini.
Onu da getir şuranın üstüne koyun.
Ağrıya gider.
Tamam ben iki yerim. Ee, Kemal iki yer. Sen bir tane yesen. Bunu da çocuklar yese.
He he işte tamam.
Sonra şimdi cızbız yapacağız. Hazır mısın?
Ama sen az yağladın.
Çok yağladım anne.
Zannedersen. Mayalı ya, mayalı çekiyor.
Yine şeyin üstünde de yağlarım.
Yapacağım.
Cızbız yaptırırken de yağlayak.
Mis gibi ekmek vallahi.
Hı.
Bir şeyim nerede?
Anne anne anne.
Ne? Tamam yeter, elini yakacağım.
Hı.
Şey yaptım ki ya ben bunu. Tamam yeter yeter.
Mom, why are you not letting me have um, Lego?
Aşkım çünkü o abinin, sen sen big boy yok, sana da alacağım. Tamam.
Mm, and I have one Lego.
Yeter yeter yeter. Şey yağ oldu ya, ha ha onun için.
Şimdi altı da yağlandı ya. He, yeterince var anne. Üf! Hı, tamam bu kadar yeter. Şunu şeye kullanırız. Güzel oldu ha.
Eğer e, yağ birazcık tuzluysa daha güzel oluyor.
Tuzlu aldım bilerek. Sen tuzlu seviyorsun diye.
Yağlı ekmek de hafif şey güzel oluyor.
Tuz güzel oluyor.
Haydi buyurun yiyelim.
Kahvaltımızı yaptık.
Mom, I'm nearly done.
Şöyle bir tane de bardak sade çay içelim.
Mom, look.
Burada nasıl gidiyor Legocular bakayım.
Look. So these are the f- two front um seats, and these are the two back seats.
Ha ha. Ha, dört tane oturmalık yer.
And because I think these are here, I think this is gonna be an opening trunk.
Ha.
But this doesn't open though.
Ama çok güzel görünüyor derin arkası.
No, look, look at the back. It even shows it.
Çok gerçekçi değil mi?
I know.
Ee, babam da burada güzel yapmış ha. Buna güzel bir vazo almamız gerekiyor. Bu böyle cıncıklı bıncıklı dekorlu değil böyle. <laughs> Sade, şık, bir de bir tık daha küçük ki çiçekler görünsün. Baksanıza. Ne güzel çiçek.
Mum, do you, do you remember these pieces?
Heh.
Look at the arms.
Hı hı.
Do you know what these are for?
For dinosaur.
Pterodactyl.
Ha.
Look, you can still see the arms.
Evet, ha doğru. Dinozor parçaları için de kullanılabiliyormuş. Evet, güzel olmuş çiçekler. Bakın papatyalara.
And Mum, do you know where this piece is gonna go?
Papatyalar da güzel.
Mum?
Şu morlar da güzelmiş orada.
Mum, do you know where this piece is gonna go?
Heh. Heh, sen bitirdin mi Derin?
No, this piece is going to go over here.
Hmm, çok güzel.
And it's a pretty big piece.
Çok güzel anneciğim, çok güzel.
Um, okay, I'll put that.
Ama bitir, ben de şimdi oturuyorum burada. Şu güzelmiş. Baba az kaldı herhalde ha? Bitti sanki.
Looks like.
Saat tuttunuz mu? on bir, on iki, bir. bire on var. Bence iki saatinizi aldı ikinizin de. İkiniz aynı zamanda başladınız, aynı zamanda bitiriyorsunuz. Dedeninki biraz daha zordu ama. Dede herhalde hiç yanlış yapmadı bu sefer.
No, this is actually pretty wrong. I mean, pretty hard for me. This Lego. But next time, give me that.
Çok güzel yapmış değil mi dede aşkım?
Hey!
Ya.
They look like real people.
Hı. Baba şu şeylere bir şey geliyor mu sarıların üstüne?
Wow! Wow!
İşte bakacağız en son.
Ha.
You could do big, big flowers.
Çünkü bunların üstünde var beyaz. Sen ne yaptın Devran?
Anna! Bro didn't do anything but poo.
I playing.
Bro just died. Bro just got his poo out of his way.
Huh? Shut up.
Is he?
He's not naked, but there's not much space in there. Fazla yer yok ki.
Ne oldu? Sen mi aldın?
Kamerayla önüne <laughs> kamerayla yüzünün önüne geldim.
Bu işi sen mi ele aldın?
Ezgi bana biraz şey yaptırdı, çekim yaptırdı.
Şey, yemek hazırlıyor, misafir gelecekmiş. Ne yapalım biz yemek.
Bugün um, Ali amca geri geliyor. Ay saçımı topuz yapayım dedim. Şuradan fırlamış. Anne.
Hmm.
Saçımı kestirdim. Uzun halen ama önlerini biraz şöyle yaptım.
Yakışıyor sana.
Aşkıyla Toşkom ne yemeği yapıyorsun?
Tarhana. Tarhana.
Dur.
Tavuk kaynatıyorum.
Tarhana çorbası.
Bir tane de
Bir tane e, tavuk kaynanıyor ve fasulye yemeğimiz.
daha kaynayacak.
Hmm, yum, yum, yum.
Daha dur kız, daha olmadı o.
Ama çok güzel lezzetli yapıyor kaynanam diye demiyorum. Dero. Ne oldu? <laughs> Bizim çocuklara bunlar bunlar burada hmm, şey, e, Türkçesini bilmiyorum. Bouncy castle, şişirme e, evi kurmuşlar. Bunlar da hep üzülüyorlar burada. Diyorlar biz niye gidemiyoruz? Gel de anlat çocuklara ki başkasının evinde olan bir şey bu. Ne güzel oynuyorlar. Dur şunları bir çekeyim. Aşkım sen ne kadar güzel gülüyorsun ya.
Anne. Anne.
Aşkım ya annem. <laughs> Oo, show me.
Huh? Huh?
Show me.
What's wrong?
Ooh, show me, Alex. Ooh, Rüzgar, your one's here. Rüzgar, your one's here.
But we can't lock.
Aa, bakayım balonum patlamış.
Yeah. That happened. You have no.
Şimdi misafirlerimiz geldi Ali amca. Misafirlerimiz geldi arkadaşlar. Ben de dedim hemen bir Türk kahvesi yapayım. Ee, kahve içme ses, ses session. Kahve içme seansımızı, <laughs> seansımızı e, Songül yengeleri bekledik.
Seans.
Dedik onlar gelince birlikte içeriz diye. E, Fidoş arkamda tatlı tatlı bakıyor. Çeken de Cansu. Şimdi şu takımı çıkardım. E, bunlarla içelim. Makineden yapıyorum. Dört tane yapıyor aynı anda. Sade yapacağım. Sade içeriz değil mi Cansu? Sen de içecek misin?
Aynen içerim abla.
Tamam. Baban içiyor mu? Ali amca?
İçmez.
İçmez mi? Doğru, o içmiyor sanki.
O aynen içmez.
Dört yapayım, ondan sonra iki tane daha yaparım. Otururuz. Şimdi fazla kalabalık olduk diye salonda biz çıktık. Ee, Ali amcayla babamı yalnız bıraktık. Bırakalım onlar artık ne yapar? <laughs> Ne yaparlarsa yapsınlar. Şöyle ben de sizi çekeyim. Benim sümüklü kızım burada.
Hı.
Artık kış zamanı geldi ya, bütün artık burunlar fış fış olmaya başladı. Bak gözyaşı bir akıyor, salyası bir akıyor, burnundaki sümük bir akıyor.
Oy.
Dur benim peçete nerede? Kızımın peçetesini getireyim. İsmail. İsmail de geldi bugün. İsmail el salla.
Anne o sandalye işi kim yapıyor biliyor musun? O sandalye işini e, Arya çekiyor sürekli.
Sen görün. Ya ki var ya, bu kızın canı demir dedi.
Ya. <laughs>
Ciddi söylüyorum, Ezgi'nin canı demir. Bak
Hep beni gördüğünde aynı şeyi söylüyor. Bu kızın canı demir.
Ne? Ne için? Ne için?
Ha?
Ne için?
Annem annem benim için.
Ne için de?
Diyor ben de üç tane büyüttüm, bu kadar zor değillerdi.
Hello, ne oldu?
No no, ben şeye bakın doğru numaraya göndermişim.
He bak tripodumu ayarladım size. Şimdi Ali amcayla babam içmiyor herhalde, onlara yapmayacağım.
Ee,
Benimkini yapmak zorundasın. Kime ne yapıyorsan yap. Beni ilgilendirmiyor.
Bir dakika Mizgin, ne dedin aşkım balım?
Ben senin yengenim. Tamam mı? Her şeyim elimin önümün ayağımın arkasında.
Sana kahve yapmak zorunda mıyım?
Evet. Yapma, ben bu kızı sana göstermem.
Tehdit. Görüyorsun değil mi?
Aa,
Neyse özledik, Şükret'in özledik, dün görmedik. Özledik Mizgin'i.
Ezgi ayrancı da içiyormuş kahve.
İçiyor muymuş? Tamam. Kahvemiz oldu zaten.
neyse Ya şu yemeğe ne oldu?
İçiyorsa problem yok.
Kafam hakikaten yerinde değil ha.
Vallahi bugün Baran diyor ki canım sen unutkan olmuşsun. İki tane emzik kaybettin. Ama nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
Ver. Ver.
Baran dedi senin aklın nerede?
Ben de ben de bir yapıyorum bak şimdi kendime.
Aşkım gel aşkım.
Bak şimdi kendimi ben de bir yapıyorum.
Aşkım sen nerede, ben orada. Sen nasılsın, ben öyleyim.
Bak.
Sen ne dedin geçen? Ben de Mizgin'e. Senle ben evde değil miyiz? Şunlar çalışıyor. Biz ne yapıyoruz seninle? Evde oturuyoruz, düşünüyoruz, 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 düşünüyoruz. Bu karalara bağlıyor. Ben de orada bunun için karaları bağlıyorum. Öyle. Anlaşmalı bizimki. Öyle. Orada benim kulağım çınlıyor, sonunda burada kulağım çınlıyor.
Mizgin ama hakikaten özledik seni. Dün gelmedin ya.
Evet geldi benim buralarımı yaladı kaynanamız.
Mizgin'in yeri ayrı.
Öp öp.
Deli ya.
Öptü bir, yaladı bir.
Nasıl terlemişsin anne?
Her eve bir deli lazım ya işte. Deli gelmeyince ne oluyor? Canı sıkılıyor evde.
Canı sıkılıyor.
Ya dün dedim ki Songül teyze yarın babama gideceğim.
Dur yemeğin başında yapmayın.
Kadın beni on kere aradı. Kızım gel, kızım gel. Anne dedim bir dayanamıyorsun ya, babamı görmek istiyorum. Neyse tamam kızım dedi.
Ya baban için git dedik sana bir şey mi dedim?
Babam için değil. Bu sefer ben gidemedim. O gün misafirliğe davetliydim, unutmuşum Songül teyze. Sonra bugün babamı ayarladım. Gene aramaya yazmaya başladım. Nerede kaldın de gel. Ya dedim bir dayanamadı bana gitti şu kadın.
Ee.
Bir gün gelmeyeyim gitti.
Ama kızıma üşütmüşsün, burnu akıyor.
Aslı. Şimdi sen de kıskanma tamam mı? Kusura bakma ya.
Diyor ben daha çok hoşuma gidiyor.
Ha tamam süper.
Şimdi de kıskanma hadi.
<laughs>
Benim ben de özlüyorum. Benim daha çok fazla hoşuma gidiyor.
Şu tavuk tam bir saattir kaynıyor. Kaynadı mı acaba?
Anne o Hı hı, o sert oluyor biraz.
Ha gerçi free range'ti. Bunlar geç kaynıyor. Geç kaynasın acaba.
Neyse tavuk yemeğimiz zaten hazır. Sen bugün bayağı bir şipşakçısın ha, bitti bile.
Fidan. Fidan. Seni ben yiyeyim mi Fidan?
Anne he.
Ha yemek.
Fidan ben seni çiğnemeden yutarım.
Geldi bana dedi yemekler senden. Ben dedim ki dur sen şu kızını çağırayım dedim, o gelsin yapsın ama o kendisi halletti zaten.
Fidan. Hı. Fidan ben seni çiğnemeden yutarım.
Ha sen o yüzden beni çağırdın dedin tavuğu ne yapak? <laughs> Az değil bu kız.
Geçen Rozan'a bu işlemi yaptım. Bana ne dedi biliyor musun? Kusura bakma kalk şunu dedi.
Yiyeceğim ama.
Kendin yap yeme.
Anne bulguru bir tek yapacağız. Bitti, başka bir şey yok değil mi?
Yok kebap yapacağım seni Fidan.
Ha?
Bir de güzel salata.
Tamam.
Aldım yanında.
Tamam.
Ne yapsın?
Ha? Ne diyor babaannesi?
Kız hastalanmış.
Ehe anne hastalandı.
Kızın, kızın dün üşüttü herhalde.
Öyle mi oldu güzelim?
Burnu
Rümeysa.
Hastalandın mı aşkım? Hı. Şimdi mi
Ezgi
Bırak da cevap
attı?
abla.
vermiyor.
Heh.
Who are these for now?
Şimdi mi attı?
İçeri bir tane ben Ali amcaya götüreyim. Sen onları salondakilere dağıt.
Seninki?
Ben bir, bir daha yapacağım. Sen onu götür Songül yenge, Cansu annem içsin. Ben de sana sonra yaparım.
Tamam.
Görev dağıtımını yaptık arkadaşlar. Çocuklar dışarıda, Mizgin çocuklarla sorumlu. Ben şimdi bir bulgur pilavı yapacağım. Tavuk suyuyla birlikte tavuğumuz olmak üzere neredeyse. Taze fasulyemiz patatesli etli oldu. Ondan sonra burada da birazcık böyle tarhana çorbası var. Artık Allah ne verdiyse böyle birlikte oturup yeriz. Daha saat gerçi erken ama yine de artık yavaş yavaş kuruluruz. Burada Ali amca bir ton böyle eşya getirmiş. Şöyle turşular var. Dün şey döneyle annem diyordu turşu yaparız. Biraz böyle gelmiş. Bu da Ali amca şey getirmiş. Bıçak e, bilesi mi derler? Anne ne diyorlar buna? Bıçak neyi?
Bıçak bilemek, bilelemek.
Bilelemek. Bıçak bilelemek için getirmiş. Bıçakları şey yapalım, açalım.
Bıçakları bileyeceğiz onunla makineyle.
He, aynen. Tamam. Oldu. Çocuklar yedikten sonra normal olarak evin üstü aşağısına geldi. O yüzden süpürdük, şimdi biz yiyeceğiz. Bir de biz dağıtalım. Anne herkese mi dolduracağım?
Herhalde.
Ama yemesek.
Niye yemeyeceksin Ezgi yemeği? Niye yemeyeceksin?
Mizgincim ne yapıyorsun?
Baran'la Kemal neredeler?
Tavuk.
Yukarıda.
Baran'la Kemal nereye gitti?
Tavuğu senle birlikte salatayı yaptık.
Onlar bir toplantıya gittiler, gelecekler.
Evet.
Çocukların tabaklarını ayarladık. Şimdi
Toplantı mı?
Aha, bir konser toplantısı.
güzelce. Sen bayağı acıktın Cansu.
Konser mi?
Aha.
Döndersene kendini de göster. Şuraya koy dönder.
Bunlar şey yemediniz.
Yok ben pek şey değilim. Fotojenik değilim.
Ne alakası var, çok güzelsin. Deli misin sen?
Uzi birçok sanatçı.
Cansu sen fotojeniksin kızım.
Millet güzellik görsün Cansu.
Sen mi değilsin?
He.
Sen fotojeniksin he.
Tatile gitti, ne güzel resimler
Hem de nasıl?
Evet.
çekti.
Elin yanmadı mı?
Soğumuştur o.
Soğudu.
Right, what else is there?
Anne bu ısıtayım mı
Hmm.
Ha? Lahmacun. He. Ekmeği ısıtma.
Gerek yok lahmacuna. Ekmek.
Lahmacun güzel. Öyle ya da öyle yenir. Soğuk da güzel lahmacun.
He.
Everyone is hungry. Ezgi abla in particular because she wants lahmacun as well.
Hayır dedim, düşündüm acaba lahmacun var dedim.
Vallahi ben, ben lahmacun seviyorum.
Şimdi lahmacun çıkartırsak diğer yemekler yenilmez.
Evet, haklısın.
No, no yeriz yeriz.
O yüzden dedim çıkarsam mı çıkarmasam mı?
Kaşık kaşık.
Taze yemek.
Bu, bu yemek kaşıkla çatalla yenmez.
Neyse çıkartalım. İsteyen yesin, istemeyen yemesin tadımlık, değil mi?
Aynen.
Ne benim çekiyorsun?
Aa gelmiş. Hı, kaşık istiyorsun.
Bıçak, bıçak ne alaka? Bıçaklar
Ezgi abla, do you put this like somewhere and then record like yourself?
Ya işte bilmiyorum niye. Kızlar, kızlar koydu.
Yoksa biri mi tutuyor senin için? Nasıl çekiyorsun?
Bıçak
Kim koymuşsa koymuşlar.
Genelde bir yerlere koyuyorum, çekiyorum.
He, çekiyor.
Bıçağı
Koyduysa.
Ama ben böyle şey yürüdüğümde kimse beni çekmiyor.
Kızlar ne bileyim.
Aa, tamam, ben çekiyorum.
Hadi kızlar. Bir pilav
Bu
Ver ben şu pilavları
koy.
sefer Cansu ben
Ben tepside
koyayım ver bana.
herkesi çekiyorum. Bu sefer bana diyorlar ki ama sen hiçbir şey yapmıyorsun ki.
koy.
Çünkü video çekiyorum. <laughs> Çekmesem zaten onu da görmeyecekler. O yüzden genelde
Bu ne yaptı?
Aynen.
Cansu dedi seni kim çekiyor normalde de.
O çocuğun
Şeyin gibi İsmail'in tabağıymış.
Ha zaten Ezgi zaten iş yapmıyor ki.
Evet. Ha, biraz pilav ekle.
Bütün gün akşama kadar oturuyor.
Oturuyorum.
Evet, çocukları bahane
Yeter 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 yeter.
O
ediyor.
O şey Hatice ne yapıyor?
yüzden buraya geliyorum, oturmak için.
He, he.
Kız çok değil. Bulgur pilavı güzeldir. Ekmeksiz yesin.
Şimdi menümüz yoğun. Her şey var, yiyeceğiz işte bir şeyler.
Kimse çorba içmem.
Evet.
Şey çok güzel. Köy tarhanası.
Hani tarhana çorbası ister misin?
Evet çok.
Yok ya, ben şimdi tarhana çorbası içersem bunu yemem.
Tamam mı? Yemiyorlar.
Mm, that looks delicious.
Gerçekten köyün tarhanası.
Bir küçük bir tabakları yok mu?
En sağlıklısı da odur.
No no ufakları şey koymuş.
Annem yapmış yani, tadına bakacağım.
Getirsin sonra getir.
Şimdi abartacaklar, dört tane çomça koyacak.
Güzel sam sarımsaklı, tereyağlı.
Yavrum o kadar yemek var işte, bir çomça koy değil mi?
Ama tabağa
<laughs>
Tadımlık yani.
baksana.
<laughs> Belli olmaz bir çomça için.
Ama baksana tabak o kadar büyük ki. E, bir tanesi
Tabağın boyutuna göre hiç doldurma.
Tam tabaklar da şey kelle paça tabakları ha.
bir kep bir kepçe içinde kayboluyor şey, şey, şeyin içinde.
<laughs> Şeylere çerez doldurmuşlar onun için fazla o küçük tabaklara nasıl almam lazım.
Bu. Songül sana parayla mı verdiler bunu bu kadar koydun diye?
Çok mu az mı olmuş?
Az olmuş ne bu be?
Gördün mü Ezgi?
İnsan biraz doldur, ne bu şey gibi?
Tamam ben.
Fakire, fakire çorba
Ezgi hala diyor bir
Al kaşığını al kaşığını al.
düşürdü gibi.
çomça doldur sen.
Ay sanki parayla veriyorlar.
Gördün mü Ezgi?
Ya beğenmedi.
Tarhana
Ne, ne kadar koydun?
Az koymuşum.
Bu mu az?
kokusu bile,
Çorba içilir tabii.
Biraz daha istiyormuş.
tarhananın kokusu bile bir, bir bambaşkadır ya.
Hmm.
O da köyde yapılma üstelik o.
Ezgi ben soğuk algını aldığım an var ya, bu
Madem öyle istedi ha.
Çok koydun anne.
Evet.
tarhana çorbası içtiğim an iyileşirim.
Evet.
İyileşiyorsun.
Evet. Mutlaka bunu içerim ya. Çünkü bu
Şimdi ne oldu? Şimdi fazla mı doldurdun?
bu ne ya? Ya ver dedik de içine doldur demedik sonra bir kazan verdin, öbür yemekleri sen mi yiyeceksin yoksa?
Şimdi
Zaten tencere yarısı yarıya indi.
Oho Ali amca sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ha.
Ama doldurdular Ezgi, baksana şuna bak.
kaç tabak oldu? Bir, iki, üç,
Abo. Vay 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 vay.
Kemal abi gelmeyecek.
Al daha bunu yiyeceğim.
Geldiyse yesin.
Yok onu yemem.
Al daha bunu yiyeceğim.
Ha, onu hiç yemem. Hı.
İtme öyle orada şey yap. Kalsın orada.
Bir, iki, üç,
Kalsın ha.
Yemiyor çünkü.
dört. Yani.
Bu lahmacunları sen yaptın Ezgi.
O incesi benim.
Ha sen yaptın.
Aha.
Kalını annelerin, annenin mi?
Ka kalını annemin.
He, yani iyisi, kötüsü annenin, iyisi senin.
Hayır, iyisi kötüsü demedim.
He, ben onu şimdi dedim.
Ben ince kalın dedim.
Ya yapı olarak diyorum ben, kötüsü demiyorum ben.
Hayır.
Lahmacunlar çok güzel olmuş belli.
Teşekkür ederiz. Tabii ki iç
Vallahi.
Tadı gerçekten tadı
harcını,
Evet, iç acı.
güzel. Tadı çok güzel.
tabii ki iç harcını annem, döneri annem yaptı.
Ha.
Ben sadece açtım, o da keyfini açtım.
Maydanozu bol dolduracaktım buna.
Bu az herhalde Ezgi bilmiyorum.
Çok güzel olur. Maydanozu unutma.
Baran'a biraz bırak, Kemal abiye biraz bırak bunlarla.
Maydanozu, biberi, yeşil biberi, biber salçası.
Tamam mı?
Bunu hiçbir zaman unutma.
Bir de sarımsak, bol sarımsakla güzel oluyor.
Evet, bol sarımsak, bol
Cansum gel aşkım, sen acıktın.
Hadi yemek yiyelim.
bol
Her şey hazır.
İki, dört, altı fazla olmuş.
bol şeyli, e, bol sarımsak şey maydanozlu.
Fazla. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane.
Fazla olmuş bir tane. Neyse o ağzını bana ver.
Hani bizim gençler nereye gitti? Gençler.
Hadi yiyelim. Vallahi acıktık ha. Hadi gel.
How do I stop this? Oh,
Yine ben baş köşeye mi geçeyim yine?
Hı hı. Evet, sen yine baş köşeye geç.
Taze ekmek şey ver Ali amcana. Taze ekmek nerede?
Ezgi.
Selam arkadaşlar. Bugünkü videoyu sonlandırmamışım. O yüzden sonlandırmak istedim. Çok güzel, keyifli bir zaman geçirdik. Ali amcalar geldiğinde zaten buraya her zaman güzel, keyifli zaman geçiriyoruz. Babam için de çok iyi oluyor. Ben hemen sonlandırayım. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Kalabalık aile sofrasıydı bu. Ee, biz her zaman böyle bir araya gelmeyi, birlikte aynı masada oturmayı, Allah ne verdiyse birlikte yemeyi, sohbet etmeyi seviyoruz. Siz de bu tarz videoları seviyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yarın görüşürüz. Bye.